Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, kendimi tanıtacağım ve kardeşimin olacağım. Göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar benim adım İnci Gündoğdu, İnci Gündoğdu, dokuz yaşındayım arkadaşlar. Kardeşimin adı Ali, Ali Gündoğdu. O da arkadaşlar dört buçuk yaşında. Arkadaşlar YouTube'umuza, YouTube kanalımıza destek olursanız sizleri çok severim arkadaşlar. Yani YouTube kanalımıza destek olun arkadaşlar. Like atın, abone olun. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar videolarımı izliyorsunuz ama hiç hiç like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Gene like atanlar bayağı bir var ama ab- abonem hiç yok. Şu anda iki abonem var sadece to- toplam. Yani arkadaşlar o yüzden abone olun, tamam mı? Şimdi arkadaşlar ve bana destek olun arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, eğer bir hafta sonra beş yüz kişi, çünkü çok hızlı arkadaşımız artıyor. Evet arkadaşlar, bu hafta beş yüz kişi ve, ve arkadaşlar bin kişi olacak, size yazlığımı göstereceğim Tekirdağ'daki. Yani İstanbul'da Tekirdağ'daki yazlığımı göstereceğim eğer beş yüz kişi ve bin kişi olursak. O zaman hemen size e, başlayalım. Kardeşimin odasını çekmeye. Arkadaşlar kardeşim odayı turu çekmiştik ama arkadaşlar onun çok kötü olmuş. Hızlı göstermişim. Yavaş gidelim. Kardeşim odası. Şimdi arkadaşlar kapısı şöyle arkadaşlar. Püskürü var. Burada da Ali yazıyor arkadaşlar. Şimdi kapıyı kapatıyorum. Okey. Kapattık. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir arabalı yatağı var. Babam çekmişti bizim oda turlarımızı. Ama ben tek elle çekemiyorum. Şöyle bir yatağı var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben tabletten çekiyorum. Şurada yastık falan şöyle bir şey var. Arkadaşlar arabalı yatağın orada bakın. Burada arkadaşlar bir tane şöyle ışık var. Buna basınca arkadaşlar tabii siz basmıyorsunuz küçük var. Bakın arkadaşlar ışıkları yanar. Bakın o da yanıyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şuraya basıp kapatınca da bakın bitti. Işıkları yanmıyor arkadaşlar. Ondan sonra geliyoruz. Burada arkadaşlar bir tane ambulans var. Bunu hemen şöyle bir koyalım yerine. Evet arkadaşlar işte burada böyle bir yatağı var. Arkadaşlar şöyle bir yatağı var. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir dolabı var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir dolabı var işte. Arkadaşlar burada şöyle yirmi üç Nisan, ay yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun yazıyor arkadaşlar. Onu anlatım yapmıştı. Burada arkadaşlar skuturu var.
Ondan sonra arkadaşlar şurada böyle arkadaşlar oyuncakları var. Burada arkadaşlar mavi bir perdesi var. Arkadaşlar bunu şöyle kapatınca arkadaşlar her yer kapanıyor. Simsiyah oluyor. Simsiyah oluyor. Burada arkadaşlar masası var. Burada arkadaşlar şöyle oyuncakları var. Burada bisikleti var. Burada da şey var. Penguen var. Bu kadardı. Bay bay.